Merhaba sayın yatırımcılar, hayırlı geceler. Bugün 13 Kasım 2020 Cuma gecesi. Bir XFinans programında yine birlikteyiz. Tam saat 00 itibariyle yayına girdik. Bugün öncelikle dolar TL gram altın soran arkadaşlarımız var. Onlara bakacağım. Dolar TL ile ve gram altınla başlayacağız. Akabinde yine ons altın, spot altın ve gümüş fiyatlarını inceleyeceğiz. Vaktim el verdiği ölçüde endeks, yani DAX ve Dow endeksine, hatta BIST 100'e de bakmayı düşünüyorum ama tabii vaktim el verirse. Şöyle diğer bilgisayarımdan da bakayım şöyle. Evet. Herhangi bir problem yok. Yayınımız devam ediyor. Sayın yatırımcılar, şimdi genel itibariyle baktığımızda dolar TL'de bayağı bir değer kazancı oldu. Yani TL varlıklarında. TL'nin değer kazancıyla birlikte de yine gram altında hem ons altının geri çekilmesi hem TL'nin de değer kaybıyla yani pardon TL'nin değer kazancıyla gram altında geri çekildi. Şimdi hemen şöyle önümdeki grafikte ons altına çık ama tabii ben ons altından ziyade hemen öncelikle dolar TL'yi açacağım. Evet. Dolar TL önümüzdeki 4 saatlik grafiği açık. 4 saatlik grafiğe baktığımda 8.57, 8.58 seviyelerinden itibaren bir değer kazancı var TL'de. 7.68 seviyesine kadar bir değer kazancı oldu. Yani yaklaşık 1 TL kadar, 1 TL'den hatta 1 TL civarı bir kazanç oldu. TL değer kazandı. Peki bunun sebepleri neler? Sebeplerinden en büyük şeylerinden birisi zaten yukarıda bir, yani bahsettiğimiz şu beyaz çizgi vardı. Daha iyi göstereceğim şimdi. Geniş şeyden açıdan şöyle göstereyim hatta bakın. Şu beyaz çizgimizi baz alalım. Şu kırmızıyı bir siliyorum öncelikle. Kırmızıya giderse demiştim şey olur. İşte beyaz geçilir ve beyazın üzerinde kalıcı olursa kırmızı çizgi, yani 1 dolar kadar, 1 TL kadar bir şey yapar. Orada pik yapar, ondan sonra geri gelebilir demiştim ama bu piki o şekilde yapmadı ve yapmadığı gibi aslında şeyin üzerinde kalıcı olamadı. Beyaz kanalımızın üzerinde kalıcı olamadı. Beyaz kanalı her ne kadar üzerine çıkmış gibi gözükse de geri geldi. Ben de bunun üzerine hemen hem şu mavi kanalı, çıkış kanalını Teyit ettim, çizdim. Hem de buradan daha aşağı nereye gelebilir? Gelebileceği şu anki seviye itibariyle geri dönüş ihtimali ve kanalda kalma, yani tekrar beyaz kanalı test etme ihtimali olduğu gibi burada burayı kırdığı esnada 7.56 seviyesinin aşağısına indiği zaman, şöyle günlükte göstereceğim orayı. 7.56 seviyesinin altında her ne kadar beyaz kanalın dibini olmasa da 6.75 seviyelere kadar daha gevşeme ihtimali halen var. Ama muhtemel ki, şöyle göstereyim. Burada muhtemel ki bu seviyelerden bir geri dönecek. Bu geri dönüş muhtemelen beyaz kanalı tam test etmese de 8.20 seviyelere kadar bir yükseliş olacak. Bu 8.20 seviyelerinden 8.20 8.25 seviyelerinden tekrar bir daha aşağı gevşeme durumu ve burada ki durumunu gördükten sonra artı şeyini daha aşağısı olup olmayacağını bahsetmek gerekiyor ama muhtemel ki şöyle aylık seviyede göstereceğim. Bakın muhtemel ki daha aşağısı olacak. Ama daha aşağısındaki şeyin seviye dediğim gibi bu 6.80 ile 7.30 arasında kalabilir. Yani 6.80 7.20 diyeyim, hatta şöyle diyeyim ben. 7.10 diyelim hatta. 6.80 ile 7.10 aralığına kadar bir geri çekilme ve TL'nin değer kazancı gözlemleyebiliriz. Peki bu durum, şu anki durum şöyle baktığımızda dediğim gibi öncelikle belki şu anki seviyelerden veya işte hemen biraz daha altında 7.60'lardan 7.67 50 pardon 7.67 70 aralığından tekrar 8.10 8 8.20 aralığına kadar bir yükseliş olma ihtimali olsa da akabinde tekrar bir geri çekilme ve bu geri çekilmenin muhtemel ki işte 6.70 ile 7.10 7.20 aralığına kadar bir geri çekilme gözlemleyebileceğimizi net olarak söyleyebilirim. Yani net derken biliyorsunuz piyasada hiçbir zaman hiçbir şey net değil ama nete yani bu şu anki izlenim, edindiğim izlenim bunu gösteriyor. Yani öncelikle kanalı geçmiş olsa da kanalın üzerinde kalamadı. Beyaz kanalımızın üzerinde. Beyaz kanalın üzerinde kalıcı olsaydı hep bahsettiğim, telaffuz ettiğim husus şuydu. Yaklaşık 1 TL kadar bir pik yapıp ondan sonra geri gelebilir. Ama beyaz kanaldan geri dönme ihtimali var demiştim. Beyaz kanaldan geri döndü. Bu geri dönüş ya şu anki seviyelerde erir ama bu seviyelerde eriyeceğini tahmin etmiyorum. Aylık grafiğe baktığımda bu aylık grafik bunu muhtemel ki 6.75 7 10 aralığına kadar bir geri çekilmeyi öngörmemizi sağlıyor. O şekilde söyleyebilirim. Gelelim gram altına. Gram altında da şimdi çoğu Soran arkadaşım işte ya çok düştü, ben çok aldım işte şeyden ve bazı seviyelerden işte 490'lardan falan, bu ne olacak işte şey yapar mı? Tekrar yükselir mi? Şu anki düşüşün gram altındaki şöyle baktığımızda en büyük etkilerinden birisi dolar TL'deki geri çekiliş. Tabii ki ons altında geri çekildiği için bir geri çekilme var ama bu geri çekilme şöyle söyleyeyim, altın için muhtemel ki kalıcı değil. En azından şu anki gözlemlediğim. Dolar TL'deki hem yukarı tekrar bir işte 8.20, 8.10, 8.20'lere kadar tekrar yükseliş olma olasılığı, oradan geri çekilme dediğim gibi olma olasılığından kaynaklı biraz burada şu seviyelerden veya bu seviyeler aşağısına gelirse ne olur onu söyleyeceğim. Daha aşağısı belki olur belki olmaz ama şu an muhtemel ki bakın buradaki en dibi aldım. Gelebileceği en dip seviyeyi bahsettim burada. Şöyle hatta çizeyim, burasının olmaması, şurasının olması lazım, onu da söyleyeyim. Bu da şu anki seviyeyi gösteriyor. Şu anki seviyeye baktığımızda bu anki seviyenin üzerinden geri dönmesi beklenebilir. 460 seviyelerinden. Ve buradan geri dönüş muhtemel ki kanalın üst seviyelere kadar tekrar 550 seviyelerini test etmeye namzet olacaktır diye düşünüyorum. O şekilde bir gözlemim var. Şöyle 4 saatliğe baktığımda burada en dip görebileceği seviyeler işte 460, 458 seviyeleri ki ons altında da şimdi az sonra ons altına geleceğiz. Ons altındaki duruma baktığımızda biraz daha net anlaşılacak. Gökhan Köse Bey yazmışsınız ons altın ve gram altın ne olur diye. Altın ve evet, gram altın ve dolar. Zaten ondayız. Başını alıp izlerseniz Gökhan Bey. Önce dolar TL'yi açıkladım. Dolar TL'de nasıl olacağını muhtemel gözlemlediğim grafiksel durumu teknik olarak incelemeye çalıştım. Ondan bahsettim. Akabinde de şimdi gram altını inceliyoruz. Gram altında şöyle baktığımızda dediğim gibi buralarda artık gram altının pek daha aşağısı olmadığı intibanı ediniyorum ama bakın olmadığı intibanı ediniyorum derken şuradaki diğer hususu gösteriyorum tekrar. Onu tekrar göstereceğim. Şurayı daha dibe çekerek şurasını bahsediyorum ve buranın aşağısı diyeceğim. Yani bu da en dipler 445 seviyeleri olabilir diyeceğim. Ama şu var, ihmal etmemek gerek. Daha aşağısı, burayı da kırarsa ne olur? Daha aşağı gider mi? Daha aşağıda mutlaka ki daha aşağısı da her zaman vardır. Öncelikle 440, 445 seviyesi kırılırsa Şurayı diyeceğim ama orası biraz zor bir ihtimal. Zorlama gibi geliyor. Şöyle yapacağım orayı. Bakın şöyle. Evet, şu seviye yani kapanış çizgisi olarak aldığımda yani 445 ile 400 aralığı, 410 aralığı ihtimal dahilinde olur. Neresi kırılırsa 445 pardon 460 seviyesi şöyle alacağım. Şuradaki 460 seviyesi, 458 seviyesi kırılırsa aşağı. Kırılmadığı sürece tekrar 550 seviyelerini görme olasılığı gayet mevcut. Ve bunu şimdi ons altına geçeceğim. Ons altını da destekleyecek. Muhtemel ki destekleyecek. Ons altında gözlemlediğimden dolayı da söylüyorum ama ons altında da ince birkaç ayrım var. Orayı bahsederek söyleyeceğim. Şimdi geçelim ons altına. Ons altında bakın burada bir yükseliş veya taban çalışması gibi gözüküyor ama taban çalışmasından ziyade aslında burada biz şeye bakacağız. Yani bakın bunu şöyle söyleyeyim. 20 hareketli ortalamanın üzerinde şu anda 4 saatlikte. Burada 1873 seviyesi ve üzerinde kaldığı sürece daha yukarıyı hedeflemesi ve yarınki kapanışta özellikle haftalığı açacağım, göstereceğim. Haftalıkta yarın 1908 ve üzerinde kapanış olması ihtimali var. Bu 1908 ve üzerinde bir kapanış yapar veya hatta 1911 diyeceğim. Niye 1910? 1911'de de Tenkan-sen çizgisi var Ichimoku teknik göstergesinde. 1911 seviyesi üzerinde bir kapanış. Yani aynı zamanda şu 55 hareketli ortalamanın üzerinde, günlükte 55 hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış. Onsu tekrar öncelikle geçen hafta yaptığı zirveye, yani 1967-66'lara, akabinde 2000 seviyelerine taşır. Onsun 2000 seviyelerine kadar yükselmesi aynı zamanda gram altında tabii yukarı taşıyacaktır. Bu şekilde gram altında ilişkisini bundan dolayı söylüyorum. Hemen şeye geçeceğim. Burada orayla bitirmeyeceğim. Bakın bu gece ve yarın için neden yükseliş beklediğimden veya yükselişe yakın veya 1910 ve üzerinde olma olasılığından bahsediyorum. Şu anki gördüğümüz ons Ichimoku teknik grafiği baktığımızda saatlik, bir saatlik grafik. Bu bir saatlik grafik şuradaki taban oluşum grafiği, yani tabanda buranın üzerinde kaldığı sürece veya aşağısına sarkmadığı, aşağısına içine girse de aşağısına sarkıp aşağısında kapanışlar yapmadığı sürece diyeceğim. Bu buranın seviyesi de 1869-68 seviyesi, 68 seviyesi, yani 1868 seviyesinin aşağısında hareketler olmadığı sürece ve 1873-30 seviyesinin üzerindeki hareketlerde ons altın, spot altın bize 1900-1910 aralığını hedefler gibi gözüküyor. Hemen gelelim şeye. Buradan tabii sadece saatlikle değil 8 saatliği açacağım. 8 saatlikte de önemli. Tenkan-sen çizgisinde 1873 seviyesi, 73-40 seviyesi. Burada 8 saatlik grafikte destek seviyesi ve hemen önündeki ilk direnç 1885. Bu 1885 seviyesini geçerse 1885 seviyesinin üzerinde ilk gideceği yer 1896 seviyesi olur. 1896 seviyesinin üzerinde de 1908-1910 seviyeleri hedef haline gelir. Gümüş, pardon, altın ons fiyatına baktığımızda. Şimdi gelelim altının 12 saatlik grafiğine bakalım bir de. Bizim yani handikaplar nerede ya veya işte endişeler nerede olabilir? Burayı geçmezse, burada biraz daha yatay kalırsa endişesi olur. Bir ikincisi, burada günlüğü açacağım ve 12 saatliği özellikle 12 saatlikte göstermek istiyorum. 12 saatte şimdi geçmesi zor olan yer, yani 1890-91 seviyesi hala handikap. Ama geçtiği zaman, burayı geçtiği zaman da destek olacak yer 1896 seviyesi. Az evvel 8 saatlikte gösterdiğim gibi. 12 saatlikte bu seviyeyi geçerse, yani 1891 seviyesi geçilip 97 seviyesinin üzerinde kalıcı olursa o zaman 1897 seviyesi destek konumuna gelecek. Destek konumuna geldiğinde de daha yukarıları, yani öncelikle 1965 seviyeleri, akabinde 2000 seviyeleri hedef haline gelir. Gelelim şimdi günlük grafiğine. Günlük grafiğindeki handikapa. Yani günlük grafiğindeki handikap şu. Burada tutunması güzel. Ama tekrar 1901, yani az evvel bahsettiğimiz o 12 saatlikteki ve diğer işte 8 saatlik grafiklerde tekrar şu günlükte 1899 seviyesinin içine veya yarın itibariyle, yarın için bunun 1898-99 seviyesinin üzerine çıkıp üzerinde hareket etmesi lazım. Ve kapanışını da en azından 1907 ve üzerinde yapması lazım ki önümüzdeki haftada bu yükselişi sürdürebilirsin. Ama burada 1850 aşağısı, geçen de bahsettiğim gibi halen riskler barındırıyor. Barındırdığı riskler neler? Hemen şöyle gösterelim. Haftalığı açacağım. Haftalıkta göstereceğim. Pardon, onu yine şuradan bakalım. Bakın buradan göstereyim.
Haftalıkta şimdi trend olarak da çizdiğim daha evvelki şey şu. Daha aşağısında sarktığında gelebileceği seviye 1828-1830 seviyeleri var. Bu 1828-30 seviyeleri, yani 1850 seviyesinin aşağısında 1828'lere kadar geri çekilme gözlemlenebilir. Ama 1828'in muhtemel ki nihai yer olması beklenir. Oradan tekrar geri yükselmesi düşünülür. Fakat bu haftaki kapanışı görelim. Bu haftaki kapanış önemli. 1800, yani nerede kapatacağı önemli. Daha yani 1858'i en azından bu hafta için pek kıracağı intiba yok. Bu haftaki kapanışın öncelikle yani şu anki 1870'lerde mi yoksa 1908 ve üzerinde mi veya 1910 ve üzerinde mi kapatacağını görmek lazım. Bunu gördükten sonra pazar gecesi tekrar değerlendiririz. Burada 2 saatliğe de bakayım hemen geçmişken. 2 saatlikte geçilmesi gereken yine aynı şekilde 1894 ve 1907 seviyesi var. Burayı geçtiği takdirde ve yarınki süre baktığımızda nereye kadar geçmesi lazım? Geçebilecek mi? Şöyle baktığımda saat 1'e kadar, yani şu seviyeye kadar, buranın altına inmemesi gereken seviyede işte yine dün veya gece de bahsettiğim az evvel de pardon dilim sürçtü kusura bakmayın. 1867 seviyesinin aşağısında hareket etmediği sürece öncelikle 1893 akabinde 1907 seviyesini geçmesi gayet muhtemel. Bunu yarın izleyelim. Olup olmayacağını gözleyelim. Saatlik grafik özellikle bakın tekrar burada da göstereyim saatlik grafiği. Bu saatlik grafik önemli. Şeye kadar 1907'ye kadar taşıyabilir. Özellikle 1972 1872 73 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece. Gelelim gümüşe. Gümüşün şöyle altını 4 saatlik yapayım tekrar. Gümüşün 4 saatlik grafiğine. Gümüşte daha farklı bir durum var. Gümüş zaten biraz da altını şu anda yukarıda tutan, yani şeye karşı yukarıda tutan gümüşün yukarıda kalması ve gümüşün daha aşağı gelmemesi. Gümüş gördüğümüz gibi hem 20 hareketli ortalamanın üzerinde hem de yine şeyde de 100 hareketli ortalamanın üzerinde, yani günlükte de. Ve haftalıkta da 20 hareketli ortalamanın civarında hareket ediyor. Hareketli ortalamalara baktığımızda. Ama ben tabii o şekilde bakmayacağım. Ben size buradan gümüşün hem 8 saatliğini hem diğer zamanlı şeylerini göstereceğim. Bakın 8 saatlikte bulut üst seviyesinin üzerinde ve bu burada Çıkışa namzet, tekrar yükselişe namzet, 25.99'u tekrar görmeye namzet manasını taşıyor ki muhtemel ki şeyin altına inmediği sürece, 23.70 seviyesinin altına inmediği sürece ve aşağısında hareket etmediği sürece 23.70 seviyesinin, ki birbirini destekleyen grafikler var, onları da göstereceğim. Burada 8 saatlikten hemen sonra mesela 6 saatliği açayım mesela, bakın. 6 saatlikte de gördüğünüz gibi aynı şekilde 23.92 destek seviyesi. 23.92 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece her ne kadar 4 saatlikte bakın bir handikap olsa da 4 saatlikteki handikap diğer zamanlı, burada 4 saatlikte Ichimoku'nu açmamışım. Şöyle göstereyim, hemen açalım kısaca. Evet. 4B'yi açmışım, kusura bakmayın yanlış oldu. 4 dakikalık açmışız saatlik derken. 4 saatte vardı çünkü. Hemen şöyle açmaya çalışıyorum. Evet. 4 saatte her ne kadar bulutun, kırmızı bulutun içinde olsa da muhtemel ki aşağısında yukarısında hareket ederek bu bulutun üzerine çıkmaya çalışacaktır. Ve muhtemel ki yarın itibariyle bakın şurada bir yer var. Tabii ben kendi gözlemlerime dayanarak söylüyorum. Çıkış yapabileceğim muhtemel yerlerden birisi. Şeyin altına inmediği sürece, az evvel bahsettiğim işte 23.90 seviyesinin aşağısında hareket etmediği sürece bu 25 seviyesini kırma ve 25 seviyesinden bu da işte yarın yine saat 11-17 saatleri arasında 25 seviyesinin üzerine çıkma olasılığı mevcutmuş gibi gözüküyor. Gelelim burada 12 saatliğini göstereceğim. Pardon, günlüğünü gösterelim kapatmadan orayı. Bakın günlükte şeyin tam tersine şöyle geniş açıda göstereceğim. Yani bulutun dışına çıkmış değil, aşağısına inmiş değil. Her ne kadar şeyde olsa bulutun içinde hareket ederek mesela bugün sadece test edeceği seviye şeyin şurası olması lazım. Bunun altına inmemesi lazım diyeceğim bir seviye var. 24.09 seviyesi. 24.09 seviyesinin aşağısına inmediği sürece buradan yukarıya öncelikle 24.60 akabinde 25 seviyesini kırmaya çalışacaktır gümüş. Hemen 12 saatli açacağım. Saat saat gidelim ki. Evet, 12 saatlikte de gördüğünüz gibi aynı altında olduğu gibi böyle bir şey grafiği var. Yani şu şekilde bulut var. Altından hatırlarsanız altında da hemen hemen aynı bu şekilde bulut var. Ama altın ne yaptı? Bunun aşağısında hareket ediyor. Fakat Gümüşte gördüğünüz gibi bunun aşağısında değil ve önümüzdeki yani bugün Cuma günü için bu grafiğin yani bulutun dış tarafına çıkarak, muhtemel ki dış tarafına çıkarak bu yeşil bulutun hizasına girecek. Yeşil bulutun hizasına girdiği zaman da oradan destek alarak yukarı çıkmaya çalışacaktır. Böylelikle de az evvel bahsettiğim 24.70 ve 25 seviyelerini hedeflemesi yarın için gayet muhtemel. Yarın için gümüş sadece 23.90 seviyesinin aşağısına inmediği sürece, 23.90 seviyesinin aşağısında hareket etmediği sürece, tekrar günlüğe tekrar bakacağım. Bakın orada şunu söyleyeceğim. 24.09 hatta. Bakın bu 24.09'a iğne atması muhtemel. 24.09'un üzerinde kalacaktır muhtemelen. Ama biz inmemesi gereken en alt seviyeyi söylüyoruz. 23.90. 23.90 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarıya hedefleyecektir. Yukarıya hedeflemesi de altın ons fiyatında aynı zamanda yukarı taşınmasına fayda sağlayacaktır. Yani altın ons fiyatı da yarın öncelikle bu bulutun içine girmeye ve pazartesi açılış fiyatı olan muhtemel ki, bakın şöyle diyeyim, yarın için mesela burası, öbür gün için şurası, şu seviyenin yani bulutun içinde, yani en azından pazartesi de bulutun içinde açacak şekilde pazartesi açılış seviyesinde de 1907 ve üzerinde diye bahsetmemin sebebi bundan dolayı. Ve aynı zamanda Tenkan-sen çizgisine de şöyle bakarsak, tekrar Tenkan-sen çizgisini burada göstereceğim haftalıkta altın içinde. Bakın şu mavi çizgimiz 1911 seviyesi haftalıkta Tenkan-sen çizgisi. <coughs> Geçen hafta bunun üzerine çıktı ve kaldı. Bu hafta açılışla beraber ve pandemide aşı bulunması, işte bulunduğu söylemlerinden dolayı <coughs> sert bir şekilde hem düzeltme hem de tabiri caizse piyasada silkeleme, hem işte tekrar bir geri çekilme yaptı. Ama muhtemel ki bu tür haberlere dayalı olarak olan hareketler tekrar geri kendisini yukarı atmaya namzettir. O şekilde söyleyebilirim. Ve muhtemel ki bunu yapmak için de öncelikle geçmesi gereken ilk seviye 1911 seviyesinin üzerinde kalıcı olmaktır. 1911 olmayabilir, 1907 olabilir. Bakın onu da söyleyeyim. 7-8 seviyesi olabilir. Bu seviyelerde bile olsa açılışla beraber, haftalık açılışla beraber Tenkan-sen çizgisi 1907 seviyesinin altında kalabilir. Ondan dolayı yükseliş beklentim hala var ama aşağıda da unutmuyorum. Dediğim gibi 1828 seviyesi hala aşağıda. O da nereyi kırarsa 1850 seviyesi aşağı kırılırsa. Hatta şeyden şöyle tekrar hareketli ortalamadan göstereyim.
Evet, şurası demiştik. Tam 1850-68 olmuş. Önceki gün 1848'di. Bakın bugün de tam 1850, tam söylediğim yer, yani 1850-68 seviyesinin aşağısında hareket etmediği sürece veya aşağısına inmediği sürece yukarı hareket beklenebilir. Fakat bugün için, yani bu cuma günü için olması gereken seviyede şöyle söylüyorum. Özellikle 68 seviyesinin daha aşağısına gelmemesi gerekir. 68 seviyesinin aşağısında aşağı riskler artabilir. 1850'ye doğru hareketlenmeler olabilir. 1850 aşağısında da hedef 1810-1830 aralığı olabilir. Bu şekilde bugünkü programı kapatmadan önce de dolar endeksine şöyle bakalım. Dolar endeksini hemen kendi sayfamdan şöyle şuradan açayım. Evet, günlük dolar endeksine baktığımızda halen mavi 91-183 seviyesinin altında, mavi çizginin altında. Bu çizginin altında kaldığı sürece dolar, yani, niye burada dolar endeksinden bahsetmeye çalışıyorum? Dolar endeksi bize şundan dolayı lazım. Dolar endeksinin geri çekilmesi altın, ons ve emtiaları, yani hem altını hem diğer emtiaları yukarıya doğru taşır. Yani fiyat hareketlerinden dolayı. Hepsi dolara dayalı bir fiyat hareketi izlediği için dolar değer kaybedince onlar değer kazanır. Yani değerlerini korumaya çalışırlar. Bundan dolayı. Bu da işte 93-180 seviyesinin üzerinde hareket etmediği sürece veya 93-180 seviyesini her ne kadar geçmeye çalışsa bile üzerinde kalıcı olamadığı sürece diyeyim, daha aşağıya ve daha aşağıda da öncelikle bakın şurada çizmişim daha evvel, 91.37 seviyesine kadar hareket etmeye ve 91.37 seviyesini aşağı kırmaya çalışacaktır. 91.37 seviyesinin aşağısında 88 seviyelerini hedeflemesi beklenebilir. Burada dolar endeksinin bu şekilde aşağı hareketlenmesi, ki şu anda biliyorsunuz hala ABD'deki seçim sürecinin boyutları hala tartışılıyor. İşte Ocak ayına kadar da bunun bu şekilde devam edeceği. Çünkü biliyorsunuz başkanlık değişimi Ocak'ta oluyor ABD'de. Her ne kadar seçimler Kasım'da da yapılsa Ocak'ta başkanlık değişimi, yani görev devir teslimi yapılıyor. O tarihe kadar tartışmaların devam edeceği ve dalgalanmaların devam edeceğini, bu süreçte de belirsizlikten dolayı dolar endeksinin geri çekilmesinin daha muhtemel olduğunu şu anki grafiksel duruma bakarak da söylemek yanlış olmaz. Yani buradan dediğim gibi 91-183 seviyesinin altında öncelikle 91.37, akabinde 88 seviyelerine kadar geri çekilmesi beklenebilir.
Bu da hem altın hem gümüş hem petrol hem doğalgaz, yani hem de işte dolara bağlı işte euro dolar vesaire, euronun çıkması, sterlinin değer kazanması gibi. Zaten sterlinde kısaca bakayım şöyle. Bakın sterlinde de değer kazancı var. Hani geçen hafta bahsetmiştim, kanal içerisinde kaldığı sürece zaten öncelikle yeşil çizgimizden bu 1.30 1.31 seviyesinin üzerinde tutunmaya çalışır. Akabinde kanalın zirvesine doğru hareketlenir demiştik. Ki şu anda 1.31 seviyesinin üzerinde tutunmuş sayılır ve 1.39 seviyelerini öncelikle şöyle söyleyeyim, hatta yanlış olmasın, 1.36 akabinde 1.39 seviyelerini hedeflemesi beklenebilir sterlin tarafından. Yine aynı şekilde Euro'da da, yani diğer para birimlerinde de dolar karşısında değer kazanma gözlemlenebilir diyelim ve bugünlük bu kadar yeter. Umarım yeterince açıklayıcı olmuşumdur. Mümkün olduğunca dilim döndüğünce açıklamaya çalıştım. Dediğim gibi altında halen bir yükseliş beklentim var. Gümüşte de aynı şekilde, çünkü gümüş destekliyor. Altın ons, dolar endeksinin geri çekilmesi, bunlar destekliyor. Hala 1850 seviyesinin üzerinde kalıcı olması ki bugün için özellikle bakın Cuma günü için tekrar söylüyorum. 1868 ve hatta 67 diyeyim ben oraya, 1 dolar daha 67 seviyesinin üzerinde kalıcı olması lazım. Ve 1867 seviyesinin altına pek sarkmadan yukarı hareketlenmesi ve 1873 seviyesinin üzerine çıkıp orada kalıcılıkla, oradan alacağı destekle 1895 ve 1907 seviyelerine kadar hareket etmesi beklenebilir. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı hafta sonları diliyorum. Tekrar pazar gecesi programda buluşmak üzere. Hoşça kalın.